Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülseren. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Odamı düzenleyeceğiz. Çalışma masamı ayarlayacağız. Kalemlerde, şunlarda, bunlarda. Yani ne yapacağım, şunları falan kaldıracağım. İşte sonra şurayı, yani odamı mis gibi yapacağız. Ondan sonra ben ders çalışmaya başlayacağım. Ee, öyle çok bir şey yapmayacağım aslında yani. Sadece burayı ayarlasam benim için yeterli olur. Çünkü şu kısım, şurada gördüğünüz şöyle. O kısımda zaten kitaplarım falan var. Yani onları yapabileceğim bir şey yok. Yani öyle. Şimdi e, birkaç çamaşır var yatağın üstünde şu an. Onları katlayacağım, yerleştireceğim. Ondan sonra buraya geçeceğim. O zaman açacağım sizi. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an ışık nasıl? Bu ışığı açsam. Çok karanlık çıkıyor muyum acaba? Yani böyle oluyor çünkü dershaneden geliyorum ve saat geç oluyor. Şu an saat altı mesela. Hani hava tamam kararmamış olabilir ama yine de ışık e, tabii ki de bir iki gibi, diğer videolarımdaki gibi tam net bir şekilde çıkmıyor olabilir. Artık böyle idare edeceksiniz. Şimdi şunları falan kaldırmam lazım. Kıyafetleri katladım, bu kalmış. Bunları böyle koyalım. Dolabımızı kapatalım. Şu an sadece sesimi duyuyorsunuz. Neyse, dolabımı da kapattım. Sandalyemi buradan alayım. Şimdi hemen burada testlerim falan filan var. Onları yatağın üstüne atacağım. Şimdi ilk başta burayı şöyle komple bir boşaltayım diyorum. Hemen onu da nasıl yapalım? Yakınlaştırayım ben. Hızlı çekimde yapabiliriz orayı. Evet.
Evet arkadaşlar, bir yemek molası verdim çünkü çok acıkmıştım artık. Yani akşam yemeği yedik daha doğrusu. İşte en son bu kısmı yapmıştım. Şimdi de e, bu çalışmasının üstünü ayarlamam gerekiyor. Yani bu kısmı boş bırakacağım. Çünkü burada bir şey yok. Bu ilaçlar var. Aa, ilacımı içmeyi unuttum. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Ve bakın burası kırıldı. Ama acaba size söylemiş miydim bilmiyorum ama yani evde sen kardeşim olunca aynı sen türünde de var bunun. Ama türündeki sapsağlam. Çünkü neden onun kardeşi? <laughs> Benim de olmasaydı şu an bu böyle olmayacak. Neyse. O yüzden bu böyle duruyor burada. Var. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Siz görüyor musunuz? Birazcık daha arkaya gidebilirsiniz bence. Birazcık daha aşağı indirsem. Tamam. Şimdi bunları böyle buraya alayım. Bugün ben de sitelerinden test kitabı almıştım. T Y T fizik. Dershanede şu an şey olarak görüyoruz. T Y T hızlandırma olarak görüyoruz. Ondan sonra yine normal şeye dönecek. Yani hem T Y T olacak hem on ikinci sınıf olacak, zaten okul açılacak falan filan. İşte o zamana kadar T Y T hızlandırma oluyor ve şu anki gördüğümüz konuları yani çözmem için T Y T yoktu. T Y T sadece ben paragraf çözüyordum. O da paragrafım bitti zaten. Bitirdim onu. Ve tüm dersler var. Tüm dersleri aslında gerçekten boşuna almışım. Çünkü hiçbir şekilde çözmüyorum ondan. Çünkü çözesim gelmiyor. Yani o kağıdın yapısı bile çok garip. Ama çözmeye çalışacağım. Çünkü para verip, verip aldım yani. <laughs> Param boşuna mı gitsin? Mesela onu almasaydım şu an <sighs> kitap alabilirdim. Kitap okuyabilirdim. Yani çünkü o kadar hala almak istediğim kitap var ki. Şimdi bakın. Ama çok mutluyum ya. Şimdi kalemlerimi ayarlayacağız sizle birlikte. Gerçekten mutluyum o yüzden. Bunlar var. Böyle. Bakın. Şimdi bunları ayarlam ayarlamam gerek.
O yüzden oturmam lazım ve şu an çok sıcak oldu gerçekten. Şimdi fazlasıyla sıcak oldu. Şu kamerayı birazcık ayarlayayım.
Açı verdim.
Şu an gayet iyi. Şimdi bunları ayarladıktan sonra hemen ders çalışmaya başlayacağım. Ben gerçekten ilk olarak bunları ayarlamam lazım. Şunlar şöyle şurada kalabilir. Şimdi bunlarda yapacağım bir şey yok. Sadece acaba bunları tekrardan böyle bardak bir şeye koyayım mı yoksa koymayayım mı? Ne yapayım? Bunun içinde şu an içemediğim kahvelerim var. Bu doluydu, tamam mı? Babam kahve içebiliyor. O yüzden kahve yalnız. Babam kahve içebiliyor. O yüzden o içti. Poşette duruyor şu an kahveler. Ay kahve diyemiyorum ya, kahveler. Ve ben içemiyorum. Çünkü bana yasak. Ama yasaklar çiğnenmek içindir. <laughs> Sakızdan çiğnen. Ya çok kötü şeylere gidiyor. Uf, içemiyorum, sinirlendim. Bunun içine koyabilirim diye düşündüm. Ama ilk başta durun. Bunları ayarlamam lazım. Bunu nasıl çıkaracağım? Bu da çıktı. Allah'ım. Allah'ım renklere bak. Bunlar kapak fotoğrafı için. Başka bir şey için değil aslında. Nasıl çıkaracağım ki ben bunu? Şu an çıkarmak istiyorum. Bir de şey, eğer böyle hafiften böyle ses geliyorsa, şu an geldi mi bilmiyorum ama geliyordur büyük ihtimalle. Çok az geliyordur. Küçük vantilatörüm çalışıyor. Çünkü çok terledim. Bunu bozmadan çıkarmayı denemeye çalışıyorum ama çıkaramam öyle. Şöyle yaparsam ama. Çünkü burada da yerleri var Allah. Heh. Tamam. Mis. Böyle attım. Sen git. Şimdi hemen yer değiştiriyoruz. Seni şöyle alıyoruz ve seni koyuyoruz. Çünkü neden olmasın? Haksız mıyım ama? Çok iyisiniz ya. Ya benim için gerçekten kahve vazgeçilmez. Kalemler vazgeçilmez. Kitaplar vazgeçilmez şeylerden birisi. Birisi değil yani. Vazgeçilmez şeylerden. Diyeceğim de ben vazgeçilmez şey sevmiyorum.
Bunu küçük bir şeye koysam. <clears throat> Ama neye koyabilirim? Durun. Hemen geliyorum. Evet. Şimdi geldim. Ve içine sığar mı diye düşünüyorum. Bunu da böyle koysam diye. Bakın. Böyle sığdı aslında. Bu da böyle burada kalabilir. Çok alakasız duruyor şu an biliyor musunuz? Yani hani bunlarla bir alakası yok. Burada bende olmayan renk var mı bunun? Evde bu var. Bunu mu koysak? Ben bunları çünkü ders çalışırken hepsini kullanırım. Kullanmadan yani yapamam. Ama bunu açmayı bilmiyorum. Neyse tamam, gördüm yerine. Açalım. Şimdi arkadaşlar odamı tamamıyla topladım. En son kalemlerimi yapıyordum ya. Onun haricinde şu diğer çalışma masasını da topladım. Onu da ayarladım. Şimdi artık ders çalışmaya başlayabilirim. Ve bugünden itibaren düzenli bir şekilde ders çalışmaya başlayacağım. Buna gerçekten inanmak <laughs> söz verecektim, söz veremedim. Kendime güvenemedim. Hayır, söz veriyorum. Evet. Kendime söz veriyorum. Ve bu da burada böyle kanıt olarak dursun. Çünkü bir insan söz verince o sözü yerine getirmesi gerekir ya. O yüzden bu ben, benim artık bunu yerine getirmem gerek.
Sınava çok az kaldı. Yani az kalıyor. Zaman çok çabuk geçecek. Ve biz hiçbir şey yapmadık daha. Yani onuncu sınıf çöp, on birinci sınıf çöp. Yani dokuzuncu sınıf var sadece. sadece. Ve o da ne olabilir ki? Artık sımsıkı çalışmam lazım. Böyle dört kolla mı, on dört kolla mı artık sarılmam lazım konulara da. Ve şimdi bugün başlayacağım. Erken kalkmalara da başlayacağım. Artık hani e, kimler izliyor şu an beni bilmiyorum. Ama siz de benim gibi sınav öğrencisiyseniz artık başlamanız gerekiyor. Ben artık yani sadece o videoları izlemek istemiyorum. Yani insanların çalıştığı videoları. Onları izliyorum. Bir an böyle gaza geliyorum. Ondan sonra tekrar gidiyor. Ama şimdi o gaza getirecek kişi ben olacağım. Ben çalışacağım ve bunu hep sizinle paylaşacağım. Evet. Böyle. Şu an gaza geldim gerçekten fazlasıyla. Ki zaten gazla çalışan bir insanım aslında. <laughs> Gerçekten. İlk başta bugün yaptığım şeyleri tekrar edeceğim. Ondan sonra direkt soru çözmeye başlayacağım. Öyle. Ve kendimde e, sabah rutinimi oturtturduğum zaman sizle onu da paylaşacağım. Eğer eski rutinime dönersem, gerçekten hani öyle gidersem, devam edersem iyi şeyler olur benim için. Ama o eski düzenime geri dönemezsem benim için pek de iyi şeyler olmaz ve e, sürekli kendime bakıyorum. Oraya bakmak yerine şu an makyajsızım, yani hiç makyaj falan yapmadım. Yani gözünüze çirkin geldiysem işte bu kız şöyle böyle falan demeyin yani. Bu kadar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ve çok boş yapıyorum. Bunun da farkındayım. Ama bilmiyorum. Kendimi garip hissettim. Bugün de dershanede işte YouTube'la alakalı falan bir şeyler konuştuk. Bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ee, insanlar yüzüme gülüyor. İşte. Bunu zaten YouTube'a e, başlamadan önce biliyordum. Hani aklımdaydı. Zaten böyle bir şey olmaması imkansız. Hani olması çok normal. Ama yine de bilmiyorum. İnsanlar yüzüme gülüyor ve arkamdan YouTube'la alakalı benim hakkımda konuşuyorlar falan filan. Yani bilmiyorum, çok değişiksiniz gerçekten. Ee, yüzüme gülmeyin. Yüzüme de söyleyin açıkça. Ben bunu sanki başkalarından duymayacakmışım gibi yani söylüyorsunuz. Yani kendi kişiliğinizi ortaya koyuyorsunuz. Başka bir şey demiyorum zaten size. Öyle. O zaman şimdi hemen başlayalım. Ama size hızlı çekim alayım bence burada. <gasps> Sesim gitti. <clears throat> Bence sizi burada hızlı çekim alayım ben. Çünkü yani tekrar falan yapacağım. O kadar, başka bir şey yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, zaten hızlı bir şekilde size çektim ve sesim yine gitti. Neyse. Ee, fizikten üç test çözdüm. otuz dört tane soru yapıyor. Türkçeden yirmi iki tane soru çözdüm. Ee, paragraftan da iki tane çöz, ay, iki tane test çözdüm. on altı tane öyle sekiz sekiz. Ee, normal e, fizik bilimine giriş yaptım. Yani şu anki konu zaten basit. Yani fizikte en azından yani basit işte. Matematiktekini de tekrar yaptım. Fiziği de tekrar yaptım. Şimdi birazcık kitap okumak istiyorum ama e, kafam doldu. Çünkü dershanede de hani ders çalışıyoruz sonuç olarak. Yine orada da soru çözüyoruz. Şimdi birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü eve gelir gelmez odamı toparladım. Dur, eve gelir gelmez duş aldım. Ondan sonra odamı toparlamaya kalkıştım. Yemek yedim. Sonra direkt odama geldim ve ders çalışmaya başladım. Ve başka da hiçbir şey yapmadım yani. Şu an o yüzden hem kafam da ağrıyor. Kafam ağrıyor, başım ağrıyor, kafam ağrıyor. Neyse. Yani konuşamıyorum bile şu an. Ee, bir de kuzenlerim geldi benim.
Onların yanına gideyim. Yani teyzemlere. Birazcık onların yanında durayım. Kafam dağılsın. Ondan sonra eve gelince de tekrardan paragraf çözeceğim. Konuşamıyorum ya. Tekrardan paragraf çözmek istiyorum. Yani bir test çözsem yeterli olur. Yani. Evet. Bir test çözeyim paragraf. Ee, başka ne yapabilirim? Ee, bir de matematikten soru çözsem o da çok iyi olur. Ama şu an matematiği çözsem mi çözmesem mi bilmiyorum. Birazcık ona çalışmam lazım diyeceğim de soruları tekrar falan ettim. Ee, hepsini çekmedim size. Yani şu anki şeylerde gördünüz ama e, tamamı yok sizde. Yani hepsini göstermedim. Neyse, matematikten de soru çözeyim. Ondan da bir test diyeyim. Çünkü bir anda kendime çok fazla yüklenirsem sonra hemen sıkılırım. O yüzden pek fazla yüklenmeden güzel güzel ilerlemek istiyorum. Yani şu anlık böyle yaptım. Ee, yine sonra bir şeyler falan yaparsam yine size açarım. Yine e, bakarız artık. Ben e, neden sizlere böyle hmm, konuşmak istiyorum. Gerçekten böyle içimi dökmek istiyorum. Yani sizi böyle sanki, e, gerçekten arkadaşım olarak görüyorum. Ve o yüzden konuşmak istiyorum. Şimdi on ikinci sınıfız ve hani gerçekten onuncu sınıf yok, on birinci sınıf yok. En azından kendim için öyle ve bence birçok insan için de öyledir. Hani şu an birazcık dişimizi sıkmamız gerekiyor. Bir şeyleri istiyorsak, bir şeyler, yani bir şey olmak istiyorsak, değerli bir insan olmak istiyorsak. Tabii ki de hepimiz değerliyiz şu an. Kendimize değer vermeliyiz zaten. O ayrı bir konu. Ama yani insanların gözünde de değerli olabilmemiz için bir yerlere gelmemiz gerekiyor. Yani e, sayılan, sayılan mı denir? Sayılan. Sayılan bir insan olmamız gerek. O yüzden bir şeyler için de çabalamamız gerek. Ben bugün başladım. Eğer siz de başlamak isterseniz <laughs> başlayın. Hayır, başlamak isterseniz değil, başlamak zorundasınız arkadaşlar gerçekten. Yani hep birlikte başlayalım. Ki ben de karşıma çok rakip çıkartıyorum şu an. Yani başlamasanız da olur. Yani <laughs> şaka yaptım. Herkes başlasın. Herkes istediği yerlere gelsin. Öyle ve hocalarımız bile şey diye söylüyor işte, kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun. Çünkü kitap okumamız çok önemli. Yani okuma hızı olarak, e, soruyu anlamamız olarak. Ve ben e, bir buçuk ay oldu. İki ay oldu neredeyse. Yani kitap okuyamıyorum. Azar azar okuyorum. Ona da bir çözüm bulmam lazım. Bugün de yatmadan önce bir kitaba başlayayım. Hangisine başlayacağımı bilmiyorum. Ama bir tanesine başlayayım artık. Ki e, yani kitabın türü hiçbir şeye ifade etmiyor yani. Çünkü zaten onu anlamaya çalışıyorsun yine oradaki şeyleri. Onun yazılan şeylerle bağdaştırmaya çalışıyorsun. O da senin zaten anlamanı geliştiriyor. Anlamanı. O yüzden yani siz de istediğiniz bir kitabı hemen okumaya başlayabilirsiniz. Bu kitap da olmayabilir, gazete de olabilir, dergi de olabilir. Yani sadece bir şey okusanız bile o size yeterli olur diye düşünüyorum. En azından hocalarımız da bize öyle söylüyor.
Şu an hızlandırma bizim dershane. O yüzden öyle çok sıkı da değil açıkçası. Yani en son soru çözümüne falan kalıyoruz ama herkes lay lay lom havasında. Zaten dershane açıldı şurada iki üç gün bir şey oldu. Bugün ne Perşembe, yarın Cuma, ondan sonra tekrar bitiyor zaten. E, hafta sonunda böyle güzel bir şekilde ayarlarsam. Ki hafta sonu video çekmeyi düşünüyorum. O da e, şöyle bir video. E, kuzenlerim buraya geldi ya. Hangi kuzenim beni daha çok iyi tanıyor gibi bir tane video. Ve cezalı düşünüyorum onda. E, bu videoyu eğer o videodan önce paylaşırsam, yani şu an böyle söylüyorum ama e, ceza ne olabilir? Fikirleriniz var mı? Yani onları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ve gerçekten çok çenem düştü. Bilmiyorum, e, bu sınav stresi bayağı yani şimdiden bende başladı. Zaten hep vardı ki benim yani hayatım boyunca sınavlara girerken sürekli bir stres halindeyim. Yani midem ağrır, midem kasılır, karnım ağrır. Yani abuk sabuk şeyler olur. Midem bulanır falan. Böyle çok acayip strese giriyorum. Hani bunu sınava kadar da yenemezsem yani zamanı yönetemem falan diye bunları da düşünüyorum şu an. Bunlar da beni çok geriyor. Bilmiyorum yani şu an bunları söylüyorum çünkü benim gibi olan insanlar vardır bence. Şu an benim çevremde belki çok fazla olmayabilir. Herkes kendinden emin de olabilir ama illa ki bu videoyu izleyen kişilerde yani bu tarz şeyler vardır. Ve e, videolarım yani yükselemiyor. <laughs> Abonem falan yükselmiyor. Ama ben bu durumdan e, memnunum yani üzülmüyorum, bir şey yapmıyorum. Çünkü hemen de yükselemem yani. Ve e, bu aralar çok fazla şey muhabbeti olmaya başladı işte. Yani bunları kimseye anlatmıyorum ama şu an videoda söyleyeceğim. Ondan sonra bir daha da söylemem büyük ihtimalle. Bilmiyorum ya da bana belli olmaz. Ee, ya insanlar işte video çekmeye başladım falan. Bu güzel bir şey yani dalga geçilecek bir şey mi bilmiyorum ama yani kimseye bir zararım dokunmadan video çekiyorum. Ya da e, onlar gibi işte iyi bir şey yap yani yüzde yani benim yüzüme gülüyorlar işte arkamdan konuşuyorlar muhabbeti var ya. Hani ben onlara öyle bir şey yapmazken onların yaptığı farklı farklı şeylerde benim burada iki üç tane video çekip bunu sizlerle paylaşmama laf eden insanlar var mesela. Bu gerçekten beni fazlasıyla sinir ediyor aslında. Yani o insan diyorum ki hani o insanlar takılır mı ya diyorum. Ama yine de kafama takıyor gibi de oluyorum. Çünkü boş muhabbet gerçekten. Bilmiyorum, değişik. Yani zaten ne değişik değil ki.
Ve de okullar açılıyor. Konudan konuya atlıyorum bu arada. Okulların açılmasına o kadar çok e, mutluyum ki. Yani okula gidelim artık. Okulu özledim. Mesela eskiden olsa şey derdim. Ya uf, okulu özlemedim ben de işte okul ortamını özledim. Şu an ben e, dersleri falan her şeyi fazlasıyla özledim. Yani en sevmediğim öğretmen bile olsa onu bile özledim yani şu an. Şu an bir düşündüm en sevmediğim öğretmen var mı diye de. Aklıma gelmedi. Demek ki yok. <gasps> Olmaz mı ya? Var. <gasps> Onu sevmiyorum. Gıcık hoca. Gerçekten. Neyse çok boş yaptım, çok konuştum ama konuşasım vardı. Ve e, bazı izlediğim işte YouTuber'lar falan filan, onlar da böyle konuşuyor. Ben de konuşsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani şu anki video yani çıkar mı? Çıkmaz mı onu bilmiyorum ama öyle bir tane işte video. Ders çalışmaya çalışıyorum. <laughs> İki falan olabilir belki adı. Bir de seriye başlamak istiyorum. Ama orada sadece ders çalışacağım. Bir şey yapmayacağım. Ama e, motive falan olursanız diye de düşünüyorum. Çünkü ben kendim motive oluyorum bu tarz şeylerde. İzliyorum çünkü videoları. E, belki siz de motive olursunuz. Eğer motive falan olurum diyorsanız, işte modum yerine gelir, yükselişte gaza gelirim falan filan diye düşünüyorsanız onu yorum olarak aşağıya yazarsanız sevinirim. E, videoyu sana burada kapatmayacağım. O yüzden e, dur. Yani videoyu şimdi kapatacağım. Ama sonra tekrar açacağım. Yani şu an burada bitirmeyeceğim. Öyle. E, şimdi pasta molası vereceğim. O zaman ne yapayım ben? Kuzenlerim buraya gelsin. Ben gitmeyeyim oraya. Evet öyle. Onları çağırayım. Onlarla biraz konuşuruz falan filan. Bir de bana kahve yasak ya şimdi. Doktor yasakladı. Aslında doktor yasaklamadı. Doktor günde bir tane izin verdi çünkü ben çok kahve içiyorum. Ama annemle babam bana yasakladı. Belki şu an e, pastayla birlikte izin verebilirler. Biraz izin koparmaya çalışayım. Neyse. Çok konuştum demeyeceğim. Çünkü kendim çok <laughs> konuşmak istiyorum. Öyle. E, ben paragraf çözerken açacağım büyük ihtimalle videoyu. Öyle paragraf çözerken tekrardan görüşürüz.